Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Muslu. Bugün konu Hristiyanlar, Yahudiler ve Sabiler veya diğer din mensupları da olabilir. Bunlar çok iyi insanlar da olsalar e, hayatları boyunca işte ne gibi iyilikten kastımız? İnsanlarla iyi geçinen, insanlara bir kötülük yapmayan, e, komşularıyla iyi geçinen, hayvanlara iyi davranan vesaire vesaire, ağaç diken, işte doğa, doğaya ve çevreye e, faydalı olan bir insan olsa mesela, iyilikten kastım bu. Bunlar cennete girebiliyorlar mı? İman etmeseler bile. Bununla alakalı konuşacağız. Bunun olmayacağını, olamayacağını zaten ben başka videolarda detaylı şekilde anlattım. Burada çok fazla detaya girmeyeceğim. Sadece ayette böyleymiş gibi anlaşılıyor bazı kişiler tarafından. E, çeviriyle de alakalı biraz ya da İslam tarihini iyi bilmek lazım. Yani şu temeli bilmek lazım öncelikle. İslam e, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber gelmedi. İslam Hazreti Adem'den beri var. Yani Hazreti Adem, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani ismini saymadığımız bütün peygamberler, sayamadığımız, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün peygamberler zaten İslam'la geldiler insanlara. İslam'ın bir anlamı selamete ermektir, kurtuluşa ermektir. Diğer anlamı teslim olmaktır. Yaratıcıya, ilaha teslim olmak. Şimdi bu yüzden Hazreti Musa'nın zamanındakiler de, Hazreti İsa'nın zamanındakiler de, diğerleri de hepsi Allah'a teslim oluyorlardı. Selamete eriyorlardı yani İslam'a girdikleri takdirde. Bu yüzden dinin ismi her zaman İslam'dı. Velev ki İncil Latince olsun, velev ki e, Tevrat İbranice olsun. Yani dillerin değişmesi fark etmiyor. Tabii ki de her peygamber kendi kavmine kendi dilleriyle gitti. Kitaplar o dille indi. Arapça inmedi hepsi. Ama içinde geçen mana aynı. Hepsinde mana şu. E, Allah'tan başka ilah yoktur. Musa Allah'ın e, Resulüdür. Ya da Allah'tan başka ilah, ilah yoktur. İsa Allah'ın Resulüdür. Hep mana bu. Farklı dillerde olsa bile mana hep bu. E, anlatılan kelime, İslam'a giriş cümlesi hep aynı. Bu yüzden din her zaman İslam. Musevilik, Hristiyanlık, e, işte İsevilik, Nasranilik, bunları insanlar koydular. Din adamları dedikleri o sınıf, kilise vesaire. E, Yahudiler hahamlar veya bunlara destek verenler, bunlar bir şekilde saptırdılar. O tevhid akidesini bozdular. E, şeriatı bozdular ve kendi sözlerini eklediler. Ve İslam dinini değiştirdiler. E, Hazreti Adem'den beri var olan İslam dininden bahsediyorum. Fakat Allah şu sözü verdi. Resulullah zamanından sonra biz bu dini koruyacağız. Yani İslam'ı biz artık koruyacağız. Öncekiler de İslam'dı. Fakat Allah onları insanlara emanet etmişti. Kendisi koruma altına almadı. Fakat başka peygamber olmayacağı için peygamberler Allah'ın takdir ettiği kadar geldi ve bitti.
O yüzden başka peygamber gelmeyeceği için, başka kitap inmeyeceği için Allah kendi koruması altına aldı ve hala biz bu dini yaşıyoruz. İşte bunu böyle anlamazsanız eğer, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la beraber İslam dini gelmişti, ondan öncekiler başkaydı, Musevilikti, Hristiyanlıktı gibi de algılarsanız, böyle derseniz o zaman ayetleri tam olarak anlayamayabiliyorsunuz. Yani kafanızda yapboz parçaları oturmayabiliyor. O yüzden ilk bunu anlattım. Şundan da ayrıyeten bahsedeyim. Ee, Budizm olsun, işte Sabilik olsun, ayette de geçiyor mesela Sabilik. Ya da işte Şintoizm olsun, e, Hinduizm olsun, ne olursa olsun. Ya da az önce söylediğimiz Hristiyanlık, Yahudilik e, dediğimiz semavi dinler. İslam da bunların içinde tabi. E, bunların hepsi aslında aynı kaynaktan geliyor. Hazreti Adem'den geliyor fakat dediğimiz gibi değiştirilmiş. Değiştirildiği zaman da, insanlar tarafından yozlaştırıldığı zaman da ikiye ayrılıyor. Birincisi semavi dinler, ikincisi bunların dışında olanlar. Semavi dinler Hristiyanlık, Yahudiliktir. Bunlar da değiştirilmiştir. Fakat bunları Allah Azze ve Celle farklı tutmuştur. Diğerlerinden ayrı tutmuştur. Çünkü bunlar direkt şeriatlarını bozmuşlar. Yani Allah'tan geldiği belli. İçine doğru şeyler de var. Fakat direkt şeriat bozulmuş. Bozulduğu da belli. İnsan sözleri de var. Hani karışık şekilde bunların semaviden kasıt o. Gökten gelen dinler, Allah'tan gelen dinler olduğu ortada. Ama diğerleri işte Budizm'den bahsettik, Sabilikten, Şintoizm'den bahsettik. Diğer dinler ne kadar Hazreti Adem'e kadarki süreçte İslam'dan, yani Hazreti Adem'e indirilenden ve sonrakilere indirilenlerden etkilenmiş olsalar da Hristiyanlık ve Yahudilik gibi değiller. Bunlar insanlar tarafından tamamen deforme edilmiş. Yani Hristiyanlık ve Yahudilik kadar bile siz ayıramıyorsunuz bunların içinde geçenleri. O yüzden e, biz bunlara semavi dinler diyoruz, Hristiyanlık ve Yahudiliğe. Diğerlerine beşeri dinler diyoruz. Yani insanların kendi kafalarından uydurdukları e, inanç sistemleri. Bu yüzden dinin tanımına baktığımız zaman insanın kendisi için belirlediği hayat tarzına kısa manasıyla din deniyor. Yani din sizin tuvalete girip çıkmanıza dahi karışır. Çünkü hayatınızda belirlediğiniz sistemdir. Eğer siz kafama göre yaşıyorum e, her şeyi diyorsanız o zaman siz kendi nefsinizi ilah edinmiş oluyorsunuz. Sizin dininiz kendi nefsinizin istekleri olmuş oluyor. Kur'an'da böyle geçer çünkü. Çünkü siz kendinize bir ilke belirliyorsunuz. Ben işte e, bu dünyada kuralsızlığı ilke edindim. Sadece canımın istediği şeyleri yapacağım. Başka hiçbir şeye e, bağlı kalmayacağım deyince o da bir din oluyor. Siz nefsinizin isteklerini, hevanızı, heveslerinizi ilah edinmiş oluyorsunuz. Bu yüzden dinsiz insan yoktur. Her insan bir şeylere inanır. O insanlara sorun, onlar da bir şeylere inanıyorlardır. Maddenin bütün her şeyi var ettiğini, maddenin ezeli olduğunu, ebedi olduğunu söylerler. Yani ya da başka bir şey söyler. İlla ki bir şey söylemek zorunda. Bunun olmaması için, yani istisnai bir durum olması için E, kişinin kendisinin ilah olması lazım. E, insanlar da kendi acizliğini bildiği için, kimse ilah olduğunu söyleyemeyeceği için muhakkak bir şeylere, yani kendinden daha üstün, kendisi gibi aciz ve muhtaç olmayan bir şeylere inanma ve onu kutsama ihtiyacı güdüyor. Bu insanların içinde bir içgüdü. Aynı şekilde izimler de, yani kapitalizm, sosyalizm, nasyonel sosyalizm, bunlar da insan için bir dindir veya kemalizm. Çünkü bunlar da bir e, hayat tarzı oluşturuyor insanlarda. İnsanlar bu ilkelere göre yaşıyorlar. O zaman bu izimler o insanların dini olmuş oluyor. Şimdi din meselesini açıklığa kavuşturduysak ayetleri okumaya başlayalım. Bakara suresi altmış ikinci ayette şöyle geçiyor. Şüphesiz iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyan ve Sabiîlerden her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih amel yaparsa onlara Rableri katında ecirler vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir de. Şimdi burada şey gibi anlaşılıyor ilk okuduğunuz zaman. İman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyanlar, Sabiler, bunlar Allah ve ahiret gününe iman ederse, salih amel yaparsa Rableri katında ecirleri vardır. Bunlar da cennete girebilirler gibi bir şey anlaşılıyor. Fakat böyle değil. Devam edeyim, önce ayetleri okuyayım. Ali İmran suresi yüz on. Siz insanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyar ve Allah'a iman edersiniz. Şayet ehli kitap iman etmiş olsaydı onlar için daha hayırlı olurdu. Onlardan müminler olmakla birlikte ço- çoğunluğu fasıklardır. Burada da yine onlardan sanki müminler varmış gibi anlaşılabiliyor. Hristiyandan, Hristiyanlardan, Yahudilerden de müminler olabilirmiş gibi anlaşılıyor. Ee, veya Maide suresi altmış dokuz. Şüphesiz ki iman edenler, Yahudi olanlar, Sabiler ve Hristiyanlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe inanır, salih amel yaparsa onlar üzerine korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Zaten bu ayetlerde kastedileni az önce açıkladım. Yine bir açıklayayım, netleşsin diye. Burada bahsedilen şey şu. Nasıl biz şu anda iman ediyorsak Allah'a, tevhid dinine giriyorsak, İslam dinine, yani tevhid akidesini kabul ediyorsak, o zamanlarda yani Hristiyanlık dediğimiz e, İslam aslında özü veya işte Yahudilik dediğimiz bunların özleri bozulmadan önce, tevhid akidesi varken, insanlar değiştirmeden önce aynı bizim gibi iman edenler e, müminlerdi, Müslümanlardı. Yani e, burada ayetler de bunlardan bahsediliyor. Veya şimdi Hristiyanlardan ve Yahudilerden günümüzde e, kendi inançlarını terk edip, o batıl inançlarını terk edip İslam'a rücu edenler varsa, İslam'a yönelenler varsa, Allah ve ahiret gününe iman ederse olması gerektiği gibi, tevhidi kabul ederse olması gerektiği gibi ve salih amel yaparsa bunlara Rableri katında ecirler vardır. Rabbimizin kastettiği bu. Yoksa yalın Hristiyan veya Yahudi haliyle ne kadar iyilik yaparsa yapsın, işte ne kadar insanlarla iyi geçinirse geçinsin, hayvansever olsun veya işte çevresine faydalı olsun fark etmiyor. Bunlar cehenneme gideceklerdir. Bununla alakalı da bir ton ayet var zaten. O yüzden meseleye bu şekilde bakmak lazım. Allah Azze ve Celle'nin İslam'dan başka bir din kabul etmediği ve Hristiyanların, Yahudilerin ve diğer din mensuplarının cennete giremeyeceği, cehenneme gireceği ile alakalı ayetleri de okuyayım. Ali İmran suresi seksen beş. Kim de İslam dışında bir din ararsa ondan kabul edilmez ve o ahirette hüsrana uğrayanlardan olur. Bakara suresi yüz on bir. Dediler ki cennete Yahudi ve Hristiyan olanlardan başkası girmeyecek. Bunu Yahudi ve Hristiyanlar söylüyor. Bu onların kuruntusudur. De ki doğru sözlüyseniz içinde hiçbir şüphe bulunmayan kesin kanıtınızı getirin bakalım. Bu onların kuruntusudur diyor Allah Azze ve Celle. Nisa suresi kırk yedi. Ey kendilerine kitap verilenler! Ey ehli kitap diyor Allah. Bir takım yüzleri silip arkalarına çevirmeden ya da cumartesi ashabına lanet ettiğimiz gibi lanet etmeden önce yanınızdakini doğrulayıcı olarak indirdiğimiz, yani Tevrat, İncil ne varsa yanınızda, neye inanıyorsanız onu doğrulayıcı olarak indirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Gerçeğine iman edin. Allah'ın emri mutlaka yerine gelmiştir, gelecektir. Maide suresi altmış beş. Şayet ehli kitap iman etmiş ve Allah'tan korkup sakınmış olsaydı elbette onların kusurlarını örter ve onları naim cennetlerine sokardık. Eğer bunu yapsalardı. Beyyine suresi birinci ayet. Ehli kitaptan ve müşriklerden kafir olanlar kendilerine apaçık deliller gelinceye kadar küfür ve şirkten ayrılacak değillerdi. Beyyine suresi altı. Ehli kitap ve müşriklerden kafir olanlar hiç şüphesiz ebedi olarak kalacakları cehennem ateşindedirler. İşte bunlar yaratılmışların en şerlileridir. Gördüğünüz gibi ayetlere hep beraber baktığınız zaman, yani bütüncül olarak baktığınız zaman Rabbimizin burada muradı ortaya çıkıyor. Rabbimiz hidayet erdikten sonra sapmaktan bizleri muhafaza etsin, işlerimizi kolaylaştırsın. Başımıza gelecek her türlü imtihana karşı sabredebilmeyi bizlere nasip etsin. E, emirlerine ve yasaklarına uyacak, itaat edecek o iradeyi bizlere nasip etsin. Hayatımızda nasıl bir sorunla karşılaşırsak karşılaşalım, ona bakarken, onu çözerken ferasetle, basiretle ve heybetle bakabilmeyi Rabbimiz bize nasip etsin. Yaptığımız seçimleri de isabetli kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.